O omurgalı duruşu da göstereceğiz. Sizlerin desteğinizi bekliyoruz. EDREMİT bizimle beraber tekrar şaha kalkacak. Biliyorsunuz cennet Kuzey Ege'nin başkenti. Gençlerimize iyi bir gelecek bırakalım diyoruz. Mevcudu koruyamıyoruz. Şehrimiz inanılmaz talan ediliyor. Buna dur demek için aday olduk. Desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanım, kıymetli hanımefendi, değerli arkadaşlar. Bugün hakikaten hepimiz için çok önemli bir gün. Türkiye'nin, Ege'nin, Balıkesir'in en nadide ilçelerinden Edremit'te çok nadide bir teşkilatla ve nadide bir adayla beraberiz. Genel Başkanımızın katılımıyla Seçim Koordinasyon Merkezimizi açıyoruz. İnşallah bu 31 Mart günü Edremit'in ve Türkiye'nin Deva Bey'le ilgili tanışması için de çok önemli bir adım olacak diyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah. Buyurun.
Evet, Deva Partisi'nin çok değerli Genel Merkez Kurulu üyeleri, çok değerli milletvekilimiz, değerli Balıkesir İl Başkanımız, değerli Edremit İlçe Başkanımız, çok değerli Edremit Belediye Başkan adayımız, değerli teşkilat mensuplarımız, bu açılış vesilesiyle bizlerle beraber olan çok değerli misafirlerimiz, kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve Deva Partisi'nin buradaki, Edremit'teki, bu güzel yerdeki seçim koordinasyon merkezimizin açılışının hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, ülkemiz gerçekten son derece sıkıntılı günlerden geçiyor. Her gün bir başka olumsuzlukla karşılaştığımız, her gün farklı bir krizin etkilerini yaşadığımız günler şu anda Türkiye'de maalesef. Ne zaman arabamızdan insek, ne zaman otobüsümüzden şöyle kaldırıma ayağımızı bassak, Türkiye'nin her yerinde emekli vatandaşlarımız etrafımızı sarıyor. Edremit'te de aynı oldu. Otobüsümüzden indik, ilk dakika içerisinde emekli vatandaşlarımız geldiler, dediler bizim halimiz perişan. Ben dedim ki ya 2024 yılındayız. Sayın Erdoğan açıkladı. 2024 yılı emekliler yılı. Niye şikayet ediyorsunuz? Ama öyle anlaşılıyor ki 2024 yılı emeklilerin hiçbir zaman unutmayacağı bir yıl olacak. Yani şu anda gerçek enflasyonun %127 oldu. TÜİK'in bile daha insaflı bir şekilde %65 açıkladığı enflasyon ortadayken ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıyor, emekliye %42 zam yaptım diye büyük bir müjde olarak bunu açıklıyor. Ya %65 TÜİK enflasyonu varken, %127 gerçek enflasyon varken siz hesap mı bilmiyorsunuz ya? %42'lik zammı nasıl müjde diye açıklıyorsunuz? İnanılır gibi değil yani arkadaşlar, inanılır gibi değil.
Maalesef, maalesef ülkemizi yoksullaştırdılar, fakirleştirdiler. Ve şu anda emekli olsun, memur olsun, işçi olsun, özel sektörde çalışsın, kim olursa olsun Türk lirası cinsinden sabit maaş alan herkes maalesef ülkemizde yoksullaşmış durumda. Yine emekli maaşlarını açıklarken Sayın Erdoğan'ın bir ifadesi oldu. O kadar fedakarlık yaptık ki mealen 200 milyarlık da bize bu işin yükü var dedi. Hatırlayın. Emekli maaşlarına verilen farkların 200 milyar yükü var dedi. Bu yük ne kadar? Bir yılın yükü. Sadece seçimden bu yana arkadaşlar, Aralık sonuna kadar 7 ayda yine Sayın Erdoğan'ın Merkez Bankası'ndan talimat vererek kur korumalı mevduata ödettiği kur farkı ne kadar biliyor musunuz? Hani meşhur kur korumalı mevduat var ya, artık duymayan kalmadı. Yani faizde parası olanın faiz yetmez, eğer kur daha çok artarsa bir de farkını ödeyin dediği hesap. Sadece seçimden bu yana Merkez Bankası'ndan ödettiği rakam 800 milyar lira arkadaşlar. Hiç bahsediyor mu bundan? Kur korumalı mevduata seçimden bu yana Aralık sonuna kadar 7 ayda 800 milyar ödüyor. Gık çıkmıyor, dikkat edin. Emekliye verdiği zammın 200 milyar yük getirdiğinden bahsediyor mu? Halktan koptu. Toplumdan koptu. Eskiden Keçiören'de bir apartman dairesinde otururdu. Komşuları vardı ya, girerken çıkarken. Bir apartman görevlisi vardı çarşıya pazara çıkıp da ya peynirin kilosu şu kadar olmuş, haberiniz var mı başbakanım diye anlatan. Şimdi bunun hiçbiri yok. Kendini külliyeye hapsetti, toplumdan koptu ve ülkenin gerçeklerini bilmiyor. Onun için hata arkasına hata yapıyor. Bir etrafını çevrili bir çıkar şebekesi. Ona yakın olayım, ona öyle kararlar aldırtayım ki ben kazanayım diyen bir şebeke. İşte ülkenin geldiği nokta bu. Değerli arkadaşlar, evet, yerel seçimlere doğru gidiyoruz. Yerel seçimlerde belediye başkanlarımızı seçeceğiz, belediye meclis üyelerimizi seçeceğiz. Ve biz ne diyoruz Deva Partisi olarak? Hazırız diyoruz. Yerel yönetimler ve şehircilik eylem planımıza hazırız ta 2 sene önce. Seçim geliyor diye değil bakın. 2 sene önce hazırladık, ilan ettik. 7 nolu eylem planı. Madde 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 hepsi var. Bütün detaylarıyla. Yerel yönetimlerden, şehircilikten biz ne anlıyoruz, ne yapacağımızı taahhüdü böyle yazılı var. Hoş bulduk, sağ olun. Diğer partilere bir sorun. Hazırlığınız nedir diye. Öyle yarım sayfalık bir broşür değil. Sayfalar dolusu biz eylem planı hazırladık. Bakın sayfa sayfa karınca yazısı gibi. Ne yapacağımızı ilan ettik. Yetmedi. Bu belediyeyi iyi yönetmek için, düzgün yönetmek için. Ama biz de dedik ki ayrıca belediyeyi dedik biz temiz yöneteceğiz dedik ve Etik kurallar bildirgesini açıkladık. Bizim adayımız olan herkes, Tevfik Bey de dahil olmak üzere, bu 1, 2, 3 sayfalık etik kurallar bildirgesi. Yani ahlaki kurallar bildirgesini de okuyor, imza ediyor. Ondan sonra bizim adayımız oluyor. Yani bizim adaylarımız öyle işi kitabına uyduran adaylardan değil, işi kitabına göre yapan adaylar bizim adaylarımız. Sadece kanunları, o kanunların gri alanlarında dolaşıp oralarda yanlış işlere bulaşan değil, partinin ahlaki kurallarına göre ben belediyeyi yöneteceğim diye ortaya çıkan adaylarımız. Türkiye'de ilk, daha önce hiç kimsenin aklına gelmemiş.
Bir hafta sonra.
Dördüncü günü çıktık geldik. Sağ olsun Tevfik Bey. Allah razı olsun kardeşim.
Bunu haber verelim, konuşalım.
İnşallah belediye başkanlığını da kendisine hediye edeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Elbistan'da olarak da
Biz birinci hafta Kahramanmaraş merkeze gittik. İkinci haftada öbür taraftan Elbistan'a gittik. Elbistan'da teşkilatımızda epey bir orada çalıştık, baktık. Durum şimdi sıkıntı büyük ya.
Problem değil.
Ailenize kayıp var mı? Büyük kızınız vefat mı etti? Ya Allah rahmet eylesin. Acı büyük ya. Çok yani. Yüz binlerce eve ateş düştü yani.
Yani televizyonlarda gösterdikleri gibi değil.
Değil, değil.
İktidarın bahsettiği gibi değil. Kayıp 450-500 bin arası, 50 bini gösterdiler. Dünya Sağlık Örgütü ile yaptıkları anlaşmaları da biliyoruz. Onun için bu milletin uyanmasını istiyoruz.
Ben geçen hafta Nurdağı'ndaydım sahilde.
Evet.
Tamamen yıkıldı oralar diyorsunuz.
Orası zaten berbat.
Tamamen yıkıldı.
Ve oranın belediye başkanlığı da serbest bıraktılar müteahhiti.
Ama evet, hatta bizim orada olduğumuz gün.
Hı, çok güzel, adaletli yönetiliyoruz.
Bizim orada olduğumuz gün. Bizim orada olduğumuz gün.
Allah razı olsun diyelim yani, ne diyelim. Allah bildiği gibi yapsın.
2 ay önce Antakya'daydık. Maalesef çalışmalar çok yavaş gidiyor. Çok yavaş gidiyor. Yani televizyonda gösterdikleri sadece yapılan.
Hayır, hayır, sadece.
Yapılmayanları göstermiyorlar tabii.
Başkanım Elbistan'da yani vaktinizi aldım, çok özür dilerim.
Göstermiyor.
AFAD'ın belirlediği 7200 hane yıkık yer var. AFAD'ın belirlediği 7200 hane, 600 hanenin daha yapımı sürüyor. 2024 sonunda 1200 tamamlayacaklar. Bu 6000 kişi nerede?
İhtiyaç ne kadar? İhtiyaç ne kadar?
6000 tane açık kalıyor 2024'ün sonunda.
Heh. Heh.
Yani bu hesapları yapamıyorlar. Bu millet inanıyor ki bakıyorlar, gösteriyorlar, işte yapılıyor. Yapılmıyor. %40'ı ne kadar yapıyor? Bu milleti nasıl ev sahibi yapacaklar? Depremden çıkmış insan bitmiş, bitik durumda ve 10 sene sen %40'ıyla geri ev vereceksin. Sosyal devlet olmanın anlamı ne? Bunları soruyoruz.
Öyle. Maalesef.
Vaktinizi aldım, çok özür dilerim. Çok sağ olun.
Çok memnun oldum. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. İnşallah Tevfik Bey'e aleykümselam.
Aileye çok çok selamlar. Tekrar başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Sağ olun. Tevfik Bey'e inşallah hediye edeceğiz.
İnşallah, inşallah. Sağ olun. Ne kadar çok avukat var ya. Hale bak.
Altılı masaya girdiğinizde Meral Akşener gibi pişman mısınız?
Ya şimdi kısa bir soru cevap istiyor basın mensubu arkadaşlar ama şimdi herkes buradaysa yapalım, kimse kaçırmasın. Sonra şey oluyor böyle.
Çok
Tekrar sorayım.
Hani başka arkadaşlar böyle atlamış gibi oluyor.
birazcık geriye gelebilir miyiz değerli basın mensupları? Biraz geri.
Onun için üzülmesinler diye şöyle baktım etrafıma yani. Bir daha bir sorun isterseniz ona.
Sayın Meral Akşener altılı masaya girdiğinde pişman. Ah kafam diye vuruyor. Siz de aynı şekilde pişman mısınız?
Biz tarihin doğru zamanında doğru bir yerde durduğumuza inanıyoruz. O gün için %50 artı 1'i tutturmak ancak ve ancak partiler arasında işbirliğiyle mümkün oluyordu. Bu gerçeği biz gördük ve partiler arası işbirliğiyle seçime girdik. İktidar da gördü. İktidar da biliyorsunuz bize 6 benzemez derken kendisi de 7-8 tane benzemezi topladı son dakika. İktidar da Cumhur İttifakı olarak çok sayıda partiyle beraber ittifak halinde girdi. Dolayısıyla genel seçimlerde işbirliği çok önemli çünkü 50 artı 1 gerekiyor. Biz o gün için yaptığımızın gayet doğru olduğuna inanıyoruz. Çünkü biz demokrasi için beraber olduk. Adalet için, özgürlük için beraber olduk. 84 maddelik anayasa metni hazırladık. 2300 maddelik ortak eylem planı hazırladık. Bütün politikalar hazırladık. Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir ortak çalışmayı ortaya koyduk. Ve bugün bütün o çalışmaların da arkasındayız. Deva Partisi'nin bütün o çalışmalarda imzası var ve imzalarımızın hepsinin de arkasındayız. Ancak bugün biz yerel seçimlere gidiyoruz. Yerel seçimlerin farkı 50 artı 1 gerekmiyor. Dolayısıyla sıralamada birinci kim çıkarsa, ipi kim göğüslerse belediye başkanı o oluyor. Dolayısıyla yerel seçimlerdeki işbirliği mecburiyeti genel seçimler kadar çok değil. Yani işbirliği farklı modalitelerde yapılabiliyor. Ancak biz kendi adaylarımızı açıklamaya başladık. İki grup açıkladık. 125 tane aday açıkladık biz bugüne kadar. 4 büyükşehir, 10 il, 100'ün üzerinde ilçe. Bu ay sonuna ya da gelecek ay başına en geç 3. grup adaylarımızı açıklayacağız. Ve bizim iddiamız aynı Tevfik Bey burada nasıl tanınıyorsa, seviliyorsa tüm Türkiye genelinde tanınan, sevilen ve bu işi yapan, düzgün yapan ve temiz yapan adaylarımıza milletimizin karşısındayız. Özeti bu. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.
Yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi bir buranın köklü ailelerinden Mollaoğlu ailesi siyasi partiye vermeyeceğiz dediler. Bir defa aradık. Sonra bir arkadaşımız vasıtasıyla yüz yüze görüştük. Dedi ki ben dedi sizi çok sevdim, tanıdım, sizi de araştırdım. Oyumu da size dedi, eşimin de oyu size dedi. Orayı da veriyorum dedi. Böyle oldu. O kadar güzel oldu ki. Ama bomba etkisi yarattık şeyde, Edremit'te biliyor musun? Yani evet çok güzel. Cumhuriyet Meydanı'nda tam artık başka da yer yok. Nereye tutacaklar diğerler rakipleri? Rakipler. <laughs> Evet, güzel olmuş. Bu yan tarafı da tuttuk.
Değerli başkanım, bugünün anısına size ve hanımefendiye
Efendim, bize doğru dönerseniz basına.
ya Kerim ya Fettah, yolunuz fettah olsun, fetihleriniz olsun inşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim şöyle alabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim.
Hanımefendi şöyle alalım sizi. Başkanımızla beraber.
Başkanım da buyursunlar, hanımefendi de
Hadi bakalım. Siz bana şöyle bunu verin, ben şey yapalım.
Tabii efendim. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Allah kabul etsin. Müsaadenizle başkanım.
Bunu bizim Burak Bey'e ya da Vedat Bey'e.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Devam edelim. Şimdi vaktimiz kısıtlı herhalde. Uzun yapmayız, kısacık hemen otogarın oradan çıkar.
Şöyle ama ana cadde böyle devam ediyor.
Artık buradan dönelim. Ana caddede
Karşıya gideceğiz mi? Bu taraf merkez değil mi?
Orası Gümrük Mahallesi'ne gidiyor. Artık oraya çıkmayalım. Çok zor. Yollar bozuk çünkü. Buradan soldan dönelim. Belediyenin önünden devam edelim. Otogara inelim.
Beyefendi şöyle.
Tamam, o zaman buradan dönelim. Buradan çıkmayalım.
Mesela burası gayet iyiydi buraya kadar. Bunun gibi yoğun olan başka birkaç cadde daha varsa oralardan geçelim. Çünkü otobüsü çok seri oluyor. Yani otobüsü durdurmadığımız sürece çok seri bitiriyoruz.
Tamam, ben göstereceğim o zaman. Beraberiz zaten.
O zaman öndeki arabadaki arkadaşlar siz yolu tarif edin, ondan sonra devam edelim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Olmadı tabii. Biraz mesafe var abi. Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Çok memnun oldum. Sefa geldiniz.
Bir saniye, bir saniye.
Hayırlı olsun.
Sayın Başkanım.
Adımızı atalım değil mi?
Bir kızımız var, o da.
Gel bakalım, nasılsın?
Tanışmak istiyor.
Bir müsaade eder misiniz?
Uğur getirsin bakalım merkezimize.
Bir müsaade edin Sayın Başkanım.
Annesi de orada. Buyurun hanımefendi.
Gidiyorsun Miran? Ama 3'e.
Bunlar hep bize
Bir dakika, bir dakika, anneyi alalım. Anneyi alalım bir saniye. Anneyi alalım.
Bir dakika.
Allah bağışlasın.
Merhaba, nasılsınız?
Miran'ın büyüğü küçüğü var mı?
Biliyoruz,
Allah bağışlasın. Hadi bakalım. Tamam. Bir de ailece nasıl? Onu isterseniz arkadaşlara verin, onlar çeksinler.
Şöyle geniş alsak ben alayım. Geri gelse bu öndeki arkadaşlar. Biraz daha geri arkadaşlar, biraz daha geri.
Tamam.
Biraz daha geri.
Biraz buraya gelelim.
Geri gelelim.
Tevfik Başkan araya girin.
Aradan çıkıyor.
Aziz Başkan. Sağ başkan.
Tamam. Bir de şöyle ailece Tevfik Bey'in annesini babasını alalım. Evet, böyle bir aile fotoğrafı olsun.
Aziz Başkan. Sağ başkan.
Bir de şöyle yapacağız. Bizim Edremit Teşkilatı'nı biliyorsunuz.
Biraz daha geri alabilir Biraz daha geri gelebilir miyiz lütfen?
çok sayıda. Bizim Edremit Teşkilatı aynı zamanda kadınların da çok güçlü olduğu bir teşkilatımız. Bir de sadece kadınlarla alalım.
Ben bunlar için çekiyorum. Yani sizin gruba çekiyorum.
Tabii ki.
Ve iyi Merak etme.
Biraz daha. Geldim.
İstediğini göndereceğim sana.
Arkana.
Biraz daha geri. Biraz daha geri. Biraz daha geri. Biraz daha geri.
Eğilerek geri, eğilerek geri.
Biraz daha geri.
Gelmeme gerek yok. Sinek kadar kalıyor o zaman.
Arkanda 3 tane trafik
O zaman sinek gibi oluyor. Biraz daha yaklaştırayım.
Şenay ortada kal, Şenay.
Ben sana vereyim İsmail.
Şenay ortada kal.
Şenay mavi değil. Ortada arkada kaldı.
Geç geç. Sağ taraf boş kaldı. İki kişi sağ.
Hepinizi alırım. Gel, gel.
Evet, bize doğru bakalım.
Yuvarlak aldım. Evet. Hepsini aldım.
Aziz Başkan.
Evet. Daha da şey oldu. Genişledi. Tamam.
Sağ başkan.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah'ıma ama torunlarımıza yazık.
Tamam.
Hadi beni bırak. Biz etleri böyle nasıl yerdik sabahları? Şimdi var ya bir kilo et.
Ya.
Şu güzelim cennet gibi yerde ya.
İlk defa Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir nesil kendinden sonraki nesil için endişeli. İlk defa bir nesil kendinden sonraki neslin refahının düştüğünü görüyor.
Çok çok.
Yani biz et alabiliyoruz, torunlar alamıyor diyorsunuz değil mi?
6 tane erkek torunum. Evet, evet. Ay ben kendim alamıyorum. O torunlar et yemeyince nasıl beyinleri çalışacak? Nasıl edecek? Annem, benim 4 tane yavrum var. Her birini okuttum. Çok şükür Allah'a iyi bir kariyer sahibi oldular. Ama yani o torunlar ne olacak ya?
Tam işte bu anlattığınız Türkiye'nin şu anda tam özeti. Tam özeti.
Ya neler çektik ya. Ya amcam kamyonet şoförüydü.
Maalesef. Büyük acılar var.
Her birini okuttum böyle.
Ya.
Allah'ıma niyaz ediyorum, hamd ediyorum. Yüce Rabbim haram yemeyen insanlar gelsin. Kurban olayım.
İnşallah.
Hadi hoşça kalın.
İnşallah.
Hepinizin işi. Bu çocuk maşallah.
Aileye çok selam söyleyin.
Bakayım.
Bu bizim gönüllümüz. Bu bizim Deva Partisi'nin gönüllülerinden.
Aferin, aferin. Aferin, aferin. Ah ben genç olsam ah neler yapardım sizler için. Hadi, hadi hoşça kalın.
Sağ olun.
Hadi başarınızın daim olsun.
Siz yine de
Güzel kızım benim.
arkadaş not alsın.
Evet, mesaj geldi. Telefonuma mesaj geldi.
Kim çekiyor, nereye bakıyoruz?
Oradan işte geldim ya. Ben 6 gündür
Teşekkürler. Çok memnun oldum. Sağ olun.
Hadi
Ailene çok selam söyle, olur mu?
sağ ol.
Telefonunuz varsa telefonunuza çekelim. Yoksa gönderelim. Ha.
Pardon abi.
Alın teyzemize bir çekelim.
Gel abi.
Ay kurban olurum size.
Pardon.
Canlarım benim.
Çekiyorum efendim. Başkan.
Tamam.
Sağ olun.
Tamam, çok selam söyleyin.
Annem Allah'a emanet.
Sağ olun. Çok memnun oldum.
Kazadan beladan iyi çocuk yetiştirdiğinizi biliyorum.
Sağ olun. Amin, amin. Allah razı olsun.
Güzel günleriniz olsun. Vatana millete hayırlı evlatlar, hayırlı torunlar.
Allah utandırmasın. Allah utandırmasın. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hadi güzel kızım. Hadi.
Kim çekecek?
Hepiniz hoşça kalın. Hoşça kalın.
Buraya bakacağız. Tamam.
Allah'a emanet olun yavrum.
Efendim bir de teşkilatımızı, Edremit teşkilatını çekelim.
Biraz geniş gelelim. Geri gelelim biraz. Çok
O bizim otobüs önü fotoğrafımız olsun biraz.
Biraz geri, biraz da geri abi.
Sağ olun başkanım.
Bizim bu fotoğrafımızı kimden alacağız?
Geç oğlum geç.
Şenay'dan alacağım.
Edremit Teşkilatı'nı da alalım, bir fotoğraf çekeceğiz. Edremit Teşkilatı'nı da alalım. Evet, başka fırsat olmayabilir. Hadi. Hadi. O zaman bir de Edremit Teşkilatı gelsin. Edremit Teşkilatı komple. Hadi bakalım.
Rıdvan Başkanım.
Biraz geri abi, çok az geri. Geniş alalım, rahat çalışalım. Biraz geri. Gel. Gel abi. Bir yer bulayım.
Gel.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Bir saniye abi.
Biraz daha geri gel. Hazırız başkanım. Sağ olun başkanım.
Geçen sefer de öyle yaptı. Kurban olayım. Ay paşam benim. Maşallah.
Ben dedim ki biraz önce açılış yaptık burada.
Ben senin için geldim buraya.
Sağ ol, Allah razı olsun. Bu seçimlerde hükümete sarı kart göstereceğiz. Bunu da nasıl yapacağız? Belediye başkanlarımızı seçerken sadece belediye başkanı seçmeyip hükümete uyarmış olacağız. Dolayısıyla sandığa giderken emekli olmak
Devaya konuştu ya, kaza bela geldi. Ne olacak bizim halimiz?
Perişan ya. Türkiye'nin her
Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Zamanınızı aldı başkanım.
Sevgili Edremitli hemşerilerimiz.